Selam, ben Linum. Bugün bir telefon çal oynayacağız. İlk önce ne alacağım seçelim. Bir iPad alacağım. Yay, iPad'imiz geliyor. Bezimi kapatayım ki benden bir şey çalmasınlar. Aa, şimdi bir açıldı. Hemen çalayım. Çalıyoruz. Çalıyoruz. Çaldık. Çaldık. Bir iPad Air Pistol Cin diye bir şey aldık. Biz iPad aldık bu arada. Bu iPad galiba çok güzel. Çok çok güzel para veriyor. Şu adamın bir tane şey daha var. Samsung Galaxy S7 şunu da alayım. Adamın bütün bezini yemişler. Ya. Bütün her şeyini almışlar la. Çaldık arkadaşlar şu anda. Bu da bezin sahibi. Şimdi şöyle bir tane daha çalayım iPhone. Sadece Samsung Galaxy S6'sı kaldı bunu da çalarsa. Onu da herhalde çalarım. Çünkü adamın base'i çalacağım. Şaplak at. Şaplak at, şaplak at. Biraz daha bir şeyini çalacağım. Uçluyor. Kapat. Bir şeyini daha çalayım var ya. O fakir olacak. Fakir. Abinin beyzin hayırlı olsun var ya. Bye bye. Bunu da çalayım. Ya Nokia zaten beleşi ne yapıyorum ya be? Böyle de şu tapta videoların kardeş var ya. Adamın her şey çalındı, çalındı. Nasıl niye gelmiyor?
Tren şarkısı gelsin. Bana. Bonki. Şu anda en zengini benim çünkü çok şey bende var. Yes be. Bakalım başka. Şu adamın Nokia'sı var. Oo, galiba bu adam benden de zengin. Tamam, oh yeah. Ne olan bende bu fakirmiş. Şuradan çalmıyor mu ya? Şans var ya, herkesin base'ini şımırdım. The shop var, shop. Hayda, evet lazım. Bu ne? No. Ve ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım. Bütün her şeyim benim lan. İstersen satayım bunu. Eğer buraya kadar izlediysen ya yorumlara boy sadece yaz. Sadece çekeceğim o yüzden. Lütfen diyor ben vereyim mi? Vereyim.
Arkadaşlar, elimde bir şey tutuyorum buna. Galiba kameraya bakmak için. Evet arkadaşlar, buraya kadar bakanlar lütfen abone olun, like atın. Wihi, what bucu, what bucu, what bucu. Valla bende, valla bende, valla valla bende, valla bende, valla bende, valla bende, aa bende, valla bende, şi, valla bende, valla bende. Lan bezim açıldı. E kapa, valla bende, valla bende, aa, valla bende, valla ben. Adamın her şeyini sömürdükten sonra benim sevinç. Yok, sen de iyi veriyor galiba. Her çok iyi veriyor. Bazen ciddi bir şey gelmiyor. Dur, ah, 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 hayır, hayır, hayır. Hayır ya, of ya. Dakika, şuna mı? Valla, hayır. Ya ben de bir şey alamıyorum ya, niye? Şunu alayım. E, bizim full, bizim bulu. Ne oluyor oğlum bu deset? Hey, hey, hey. Kardeşim, kapalıyız. Kapalıyız. Beyinsiz git de set at. Ama ben de ikide bir şu böyle şey falan olsun var ya. Olsun lan bu. Sen. Güzel bir şey gelmiyoruz. Gelmişti, onu da alamadım ya. Burada niye şu tane shop var? Biraz bozdan bir şey alayım. iPad'im az. iPad. İyi durup. İyi mi? Bilmiyorum. Hadi şu katılıyım.
5K parası da. Gel lan. Şapla bir yersin. Evi satmak için oho, bunlar ne? 1 milyon para istiyor, yok ya. Bir dakika şuradan şey çalabilir. Şu çalabilir miyim? Dur emoji ya, emoji sıra var ya, çalarım. Çalarım çalarım. Tabii bizi bak ya kediler. Hey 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 hey. Lan bu ne? He, kameraymış amına. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video için abone olun, like atın, hoşça kalın.